Miyasenin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yaptık. Bayan babetleri yerine erkek babeti çekiyorum. Çekeceğiz bugün. Yapacağız birlikte. Bu şekilde oğlunuza falan örün giysin. Çok kolay bir model. Bu şekilde keçe tığlamasını yaptım. Buradan başladım. Buraya bu şekilde son üçü diğer tarafa bir tane yapıyoruz ve buraya sabitliyoruz. Bu şekilde sık iğne ile ilerliyoruz. Sadece topuk bölümüne geldi mi yalancı trabzan yapacağız. Topuk yükseltmesi olduğu için. Bu şekilde. Ön taraftan giderken burayı da aynı şekilde sık iğne olarak alacağız. Ters taraftan giderken. Bu şekilde. Yarın mübarek Ramazan-ı Şerif'i uğurluyoruz. Allah diğer Ramazan-ı Şerif'e kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Büyük ihtimalle yarın izlersiniz. Yarın son gün. Yani alışmıştık bayağı. Ama Şevval ayının orucu da var. 6 gün. Bir ay içinde tutulabiliyor galiba. Yani bayramdan sonra o başlıyor. 6 gün bir ay içinde hangi gün, yani bir ay içinde tutulabiliyor. Yani onu da tutarsak inşallah bir yıl tutmuş kadar sevabımız oluyor. İnşallah Allah kısmet ederse tutmaya çalışacağız yani. Bu şekilde sık iğne. Her zincirimizin içine bir sık iğne. 4, 5, 6. Şurada topuk yükseltme yapacağız.
Bu şekilde yeterli buraya kadar. Tığımızın başına alıp şuraya kadar sayarsınız 6 tane yalancı trabzan yapıyoruz. Gerisini sadece sık iğne olarak devam ediyoruz. Sıra sonuna geldik. Burada şu şekilde kaydırmalar yapacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir zincir oluşacak. Burada da olduğu gibi. Bura arkada, bura önde. Bu şekilde. Arkadan alıyoruz. Yani bu görüntü hoş görünüyor. Bütün babetlerde yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde. Böyle dolanalım ve buraya gelelim. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Sıra sonuna geldik ve bunu arkaya alıyoruz. Bu şekilde.
Pardon. Bu şekilde sık iğne yapmaya başlıyoruz. Tersten sadece sık iğne. Topuk bölümünü de sık iğne yapıyoruz. Düzden gelirken topuk bölümünde yalancı trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyelim. Buraya kadar gelelim. Sık iğne olarak. Bu şekilde bu sıramızı da sık iğne olarak yaptık. İç taraftan sadece sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna geldik. Burada kaydırmamızı yapıyoruz ve bağlıyoruz buraya. Çeviriyoruz babetimizi. Bu şekilde tekrar sık iğne olarak yapıyoruz. Sadece topuk bölümünde, topuk bölümüne geldiğimiz zaman yalancı trabzan düzden giderken. Bu şekilde 4 sıra yapacağız. Daha sonra ön tarafı yapacağız modeli. Modelimize başlayacağız ön tarafı.
Bu şekilde topuk bölümüne kadar gelelim. Bu şekilde şimdi yalancı trabzan yapıyoruz. Topuğa geldik. Tığımızın başına alıyoruz. Yalancı trabzan. Her zincirimizin üzerine yalancı trabzan. Bu şekilde buraya kadar yalancı trabzan, topuk yükseltme, daha sonra sık iğne, tersten sadece sık iğne, topuk yerine de. Bu şekilde yaptığımız iki sırayla beraber 4 sıra olacak. Daha sonra ön tarafın yapımına başlayacağız. Bir dahaki videoda ön tarafın yapımına başlayalım. Buraya görüşmek üzere, hoşça kalın.